Aha geldi yine bizim dans.
قصة حياتي وكل حكاياتي يا أبيض يا أسود، قصة حياتي وكل حكاياتي، أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة.
Can I get your number?
<laughs> Çok iyi. Tolga Erinci Twitch Prime'la abone olmuş. Tolga hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Aramıza hoş geldin tekrardan. Yunus Emre Boz Twitch Prime'la abone olmuş. Yunus Emre hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ediyorum. Sana da buradan kocaman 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 kalpçikler yolluyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen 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 Discord'da da katılmayı unutmayın.
My girlfriend's fucking Asian. She'll kick your ass, bro. Sorry, not worth it.
And there's a matter, I'm Asian too.
Nah, but she's a black belt in Vietnam. She got that shit in 6 days. She'll fuck you up for real.
<laughs> That's fine. I don't care. I can beat her up too.
If I'm scared of her, you should be even more scared of her. Trust me.
I like you though.
And I like her, so you're fucked. Bye, ma'am.
I was pulling him. He was pulling me. I was pulling him.
Biraz.
And Nene, you ready to go home? Fuck no.
Harbiden o ne ya?
Pulling him.
Ne?
And Nene, you ready to go home? Fuck no.
Oha ya. <laughs> Abi çok iyi. Oha ya, inanılmaz. Ben de bir tane film izledim. Dur adını hatırlamaya çalışacağım. Anlatacağım şimdi mutlaka bileceksiniz. Bu adam uçak kazası geçiyor, sonra adada yaşamak zorunda kalıyor. Tom Hanks oynuyor. Tom Hanks miydi? Evet, Tom Hanks oynuyor. Adada yaşamak zorunda kalıyor falan. İzlediniz mi? The Good Place değil ya. Hayır. Ya biliyorsunuzdur mutlaka. Adam adada kalmak zorunda kalıyor. Sonra geri döndüğünde işte Kurtlar Vadisi. O gemiydi. Hayır ya. Doldan Twitch Prime'da abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin aramıza. Sana da buradan kocaman bir kalp. Yeni Hayat. Yes, Yeni Hayat. Yeni Hayat neyse izlememişsiniz büyük ihtimalle. Kargocu. Evet evet evet. Ya çok iyiydi ya. Orada hani kendi bir tane top yapıp kafasına şey yapmış ya. Çimenden işte saç gibi yapmış ya. Abi beni o çok aşırı beni rahatsız etti. Bir an şey gibi düşündüm. Şimdi Umutsuz Ev Kadınları bu ya, saçmalamayın. Hayır. <laughs> Saçmalamayın. Duada yalnız başına. Evet. Hayır. İşte az önce söyledim adını.
4. Now again, x comma y, that is 2 and 4. Okay, now y is a function of x. Alright.
Okay, y is a tangent of x. Alright.
Niye ki ben yayında da yerim böyle.
Oh, that's gonna be a big problem. No, no. I'm frozen. I'm smoking. Can I
No, you
can't.
can't. Cry. No, you did it. You did it great.
Can I what?
I don't know.
This sounds really well. Look.
Ay inanılmaz kafalara bak.
And this is like I'm choking.
Aptal arkadaşlarım yazmış ya bir de.
Alırım anahtarını.
Canım vereyim. Tamam.
Teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Bay bay.
Nasıl ya?
What did you do?
I like it.
Wait, let me see the lengths.
Aa.
I like it. I like it. You said I could.
Do you see the back? Look at the back. Look at the back. Look at the back.
Not even though.
You don't like it?
Not even.
Kadının kalbine indi ya gerçekten. <laughs> Ahmet Mümin Twitch Prime'le abone olmuş. Ahmet Mümin hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Aramıza
Bir şey oldu, konuşuyoruz.
Abi nasıl ya?
I fucking hate you.
I did! I'm sorry! It was a kid! <laughs> Oha çocuk bardağı nasıl fırlattı? Yapıştırdı kafasına.
Diyelim birisi Türk yemeklerinin iğrenç olduğunu
Ay işte filmdeki top buna benziyordu ya, çok kötü.
söyledi. Nasıl nazik bir şekilde cevap vereceğinizi şimdi göstermek istiyorum. Türk yemekleri çok iğrenç. Böylece onu sakin bir şekilde ortadan kaldırmış oluyoruz.
Bu ne ya?
Okay.
Allah aşkına.
Friend's makeup check.
Boyfriend's funeral check.
Yo, chill, babe.
That's what I thought, bitch. Babe, could you go get me a water, please?
Erkek arkadaşın cenaze neydi, terörü müydü?
Funeral check.
Yo, chill, babe.
That's what I thought, bitch. Babe, could you go get me a water, please?
Oh, Okay.
Love you.
Okay, now you have to take them off.
No. Stop. I like it.
<laughs> Really?
Kıhlıyor.
Leave me alone. My life has changed.
<laughs>
I'm famous now.
Abi inanılmaz ya.
I'm gonna take it off.
Gerçekten terör
Şarkısında bebekte 3-5 tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Kimden?
<laughs> Takma dayı, sen her şeyi karıştırdın.
Oo, Rümeysa yüzüyor.
Rümeysa'cığım geçmiş olsun. Geçmiş olsun Rümeysa. Bu ne ya? <laughs> Tipe bak.
Ne yapıyorsun lan?
Neden? Deli ya.
My point as we go to the next slide.
Hey, yo, Max, can I borrow a pencil?
Yeah, I got you, bro.
Appreciate it, my guy.
Who's unmuted? You know you're not supposed to do that.
Aa, şu an anladım. Ben dedim, ne yapıyorlar?
How are y'all doing that?
Thanks, dude.
Oha, çok iyi.
Oh, what the fuck? Oh! Oh! You fucking dog! Fuck!
Gerçekten böyle arkadaşlardan Allah muhafaza ya. Cidden çok korkunç. Neden, değil mi? <laughs> İnanılmaz ya. Bu arada Daldas'ı okumuş muydum ya?
Size bir şey diyeyim mi? Bence çok güzel olmuş. Beğendiniz mi? Değil mi? Mükemmel olmuş ya. İşsiz mi? <laughs> Neyse, ben beğenmiştim ya. Aa, çok kötü. Oha. Kıskandı. <laughs> Kıskandı.
All right, you guys, check this out. We got the sun, the rainbow around the sun, the 3-point reflection on each side, one on the bottom.
Mükemmel.
And then from each side, there's a spear of light. And if you look closely, you can see a second rainbow. Then up above, there's an inverse rainbow.
Mükemmel.
That is so cool.
Sen kimsin ya? <laughs> Niye öyle diyesim geldi.